Of of. Ya çok tatlısın. Arkadaşlar bir, bir on beş abone daha gel. on beş abone daha gelirse bu sefer şunu yapacağım. Buna geçtim. Kırmızımı alıyorum. Kırmızım nerede? Hemen bulup geliyorum. Videoyu keseceğim. Lan bir saattir gözümün önündeymiş. Ben malım. Ben malmışım. Ah! Tamam. Ben de kendimi Sarımızı alalım. Ekranda puğlanmış bir şey var. Arkadaşlar ben ekranda puğlanmış şeyler görüyorum. Hiç hiç kimse beni beni evime çağırıp kendisine mal etmiyor. O yüzden bilemiyorum. Yine bir. Mi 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 mi. Kahverengimizi alalım. Fark ettiyseniz bir an video çekiyorum. Bir yandan kalemle uğraşıyorum. Nasıl yapabiliyorum? Yorumlara yazın. Ama yorumum kapalı. Za. Annem çağırıyor arkadaşlar. Dur. Şunu da yap. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğeni alttan yorumlara zil tuşunu açmaya unutmayın. Görüşürüz.